Herkese merhabalar. Tekrardan Sevimli Tavsiyeler kanalındayız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tam da mevsimi olan bir havuçtan çok pratik, fırın kullanmanızı gerektirmeyecek bir tatlı tarifim var. Şimdi önce malzemeleri sayalım. Ben önceden 2 tane büyük boy havucumu rendeledim. 4 yemek kaşığı toz şekerle birlikte pişirdim. 1 tatlı kaşığı da tarçın attım. Sonra da soğuttum. 2 tane pötibör bisküvim var. Cevizim, Hindistan cevizim, pekmezim ve 1 çay bardağı sütüm. Belki de bunun hepsini de kullanmayabiliriz. Bisküvinin kalitesine göre belli olacak. Yapımına başlayalım. Önce tabağımızı alalım. Tabağımıza önce bisküvilerimizi alalım. 2 tane paketimizi aldık. Bunları ufalayalım güzelce. Bisküvilerimizin hepsini güzelce ufaladık. İçine 2 tane çok büyüktü ama o yüzden diyorum, havucumu rendeleyip pişirdim 4 yemek kaşığı şekerle. Bir tatlı kaşığı da tarçın koydum. Soğuttum, havuçlarımı içine katıyorum. İnanın çok pratik ve çok lezzetli olacak. İddialıyım yine tatlı konusunda. Sütümüzü de şöyle biraz gezdirelim. Şimdi güzelce yoğuralım. Yoğurma şekline göre kalan bu sütümüzü de tekrar takviye yapabiliriz. Kalan sütümü de tekrar katıyorum. İçine de cevizim var şöyle. Arzuya göre biz biraz bol cevizli seviyoruz. Onu da katıp güzelce yoğuruyoruz yine.
Böyle sakızlı bir şekilde yoğurduk. İyi gelen. Yoğurmuş olduğum bisküvi ve havuçlu karışımımı bir buzdolabı poşetine yarısını koyacağız. Yarısını da diğer buzdolabı poşetine koyacağım. Poşete koyduğum pastamızı piramit şekli vereceğiz bir tanesiyle. Sonra da dolaba bir saat dinlenmesi için bırakacağız. Hindistan cevizi ve bir yemek kaşığı pekmezim de duruyor daha. Onları kullanmadım. Onun işlemi sonra. Öbür parçamı da kare şeklinde yaptım. Kestiğim zaman kare dilimlere böleceğim. Şimdi bunları hazırlamış olduklarımı, bu da piramit şeklinde, buzdolabına bir saat dinlenmek için götürüyoruz. Sonra da pekmez ve Hindistan ceviziyle kalan kısımlarını göstereceğim size. Bir saat boyunca buzdolabında beklettiğimiz tatlılarımızı çıkarıyoruz. Şu şekilde keselim. Her yerini şöyle dış kısmını pekmeze bulayalım. Efsane oldu. Bunları böyle hazırlayalım hepsini. Evet kardeşlerim, tatlımızı tamamladık. Hepsini kestik. Pekmeze batırdık. Hindistan cevizine de buladık ve servis ettik. Bizlere afiyet olsun. Yapıp deneyenlere de afiyet olsun. Yapmak isteyenlere de inşallah nasip olsun diyelim. Videomu beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. Herkese de tavsiye edersiniz. Daha çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. İnşallah tekrar birlikte oluruz.